2000 metrekare alana sahip domates serası. Bu domatesin cinsi Korvet. 20 Ağustos'ta dikildi. Burada en çok özen gösterdiğimiz işlev domatesimizde disiplinli çalışmak, kaliteli ürün yetiştirmek. İşte ziraatçı arkadaşlarımızın yardımı ile bu işlemlerimizi çok şükür rahat bir şekilde yapıyoruz. Domateslerimize biz arı koyuyoruz. Doğal olarak domateslerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda arılarımız da güzel çalışıyor. İnşallah biz bu domateslerimizi Kasım'ın başına doğru çıkartırız ve satmaya başlarız. Bana soracağım bir şey var mı? Kameraman Bey.
Arılar çiçekleri hani ne yapıyor domateste ne yapıyor?
Çiçeklerinin polen olan bölgeyi arılar ağız uçlarındaki sivri artık dilleri mi onu bilemiyorum. Orayı titreştiriyorlar. Böylece domatesin tutmasını sağlıyorlar doğal yönde. Evet, arıların görevi bu.
Zaten burada arıların birkaç çiçekleri var şurada.
Evet, şurayı gösterebilirsin bak. Şunları. Şunları gösterebilirsin bak. Şu domatesler.
Burada bayağı
Evet yani. Bak, o domateslerimiz var.
falan.
Orada evet yani. Onlar hep arılardan kaynaklanan. Şuralarda bak. Şuralarda
Bakalım buradaki.
domateslerimiz var. Evet. Bunlar arılar bunları işliyorlar ve domatesler de oluşuyor böylece yani. Bizler de dikkatli çalışıyoruz. Havaların sıcak olması münasebetiyle biraz eksikliklerimiz oldu ama inşallah bundan sonra onu da tamamlamış olacağız.
Sormak istediğim bir şey var. Arılar güzel çalışıyor mu?
O arılar çok aşırı sıcak olmadığı müddetçe güzel çalışıyorlar. Ama böyle 30 derecenin üstüne çıkarsa arılar o zaman evlerine giriyorlar, dışarıya çıkmıyorlar. Yani 30 derecenin altında olması lazım arıların rahat çalışması için.
Evlerini burada.
Şu anda evet arılarımız bak uçuşuyor, görüyorsun sen de.
Hı.
Evet uçuşuyor. İşte yani seracılık Böyle.
Böyle bir iş.
Evet, seracılık böyle.
Peki bu iş sana göre kolay mı?
Bu iş bana göre kolay mı diye güzel bir soru sordun aslında. Ya işin hiçbir kolay yönü yok. Ama çalıştığın müddetçe bu işler çok kolay. İşin bir de severek yaparsan bu işler çok kolay ve çok basit yani. Ama işi sevmezsen o zaman tabii bu iş zor olan bir şey.
Zaten çalıştığınız belli.
Evet.
Bayağı bir çiçek var.
Evet yani. Ya güzel çiçeklerimiz çok güzel. Hele şöyle kameraya gösterdiğin zaman çok hoşuna gidecek senin de. Aferin.
Evet, güzel bir manzara.
Tabii güzel bir manzara. Evet. Domateslerimiz de güzel. İnşallah çiçekleri de güzel zaten.
Biraz daha yakın.
Eğer bu seviyede bir de tutumu elde edebilirsek, yani tonajlı meyve, bizim için en büyük mutluluk bu. Evet. Ama doğal yetiştirmeye çalışıyoruz bunları yani. İnsan sağlığına zararlı olan hiçbir şeyi kullanmak istemiyoruz. Evet, böylece röportajımızı tamamladık sanıyorum.
Hı hı.
Ben yavaşça başka işime gidiyorum.
Hı hı, tamam.
Peki, sana kolay gelsin.